Merhaba arkadaşlar, Eğitmen üç D kanalına hoş geldiniz. Bugün size Blender'da bir önceki dersimizde Remesh ve Build diye iki modifier kullan, e, kullanımını göstermiştim. Bugün de Wireframe e, modifier'ın nasıl kullanıldığını göstereceğim. Öncelikle elimizde bu modifier'ı anlatabilmek için basit bir modelimiz olması gerekiyor. Ben e, internetten bulduğum bir model üzerine gösteriyorum. Modifier listemizde önce Chinchilla ve Eye diye iki e, parçadan oluşuyor. Chinchilla gövdemiz, bizim sadece gövdesi. Gözlerini yapmıyorum çok küçük olduğu için şu anda gövdeye uygulayacağım işlemi. Chinchilla seçiliyken modifier listesinden wireframe, buradaki listede bir önceki dersimizde şu build ve e, remesh'i göstermiştim. İkisinin nasıl kullanıldığını. E, izlemediyseniz ona bakabilirsiniz. Wireframe'i işaretlediğim zaman objemiz seçiliyken şöyle bir tel kafes oluşturuyor. Dikkat ederseniz bir konstrüksiyon kafesi oluşturdu. Bunu yaparken thickness, objenin ne kalınlıkta olacağını gösteren wireframe dediğimiz tel kalınlıklarını gösteren bir thickness e, şu anda aktif. sıfır nokta sıfır sıfır dokuz dediğimiz bir boyutta. Offset'i kullanarak bunu yüzeyin belli bir miktar ilerisine gerisine doğru öteleyebiliyor. Bunu yaparken boundary kullanırsanız kenarların ya da yüzeyin boyutlarına göre referans alarak yapıyor. Daha sağlıklı çalışıyor. Replace orijinal o modelin üzerine, orijinalin üzerine yapıyor. Bunu kaldırırsanız mevcut modeliniz altta dururken bu yaptığınız kafes modelin üzerine ilave edilir. Yani şu an üstünde sanki bir zırh varmış gibi gözüküyor mesela üzerinde. Ee, replace modeli işaretlediğimde mevcut modelin yerine bu geçiyor. Ee, kalınlık şu anda dikkat ederseniz her yerde aşağı yukarı aynı gibi tel kalınlığı. Fakat telin belli bölgelerde incelmesini istiyorsak relatif kalınlığı seçersek, relatifi işaretlediğimizde bu sefer kalınlık, bakın dikkat ederseniz arttırıyorum şu anda yavaş yavaş. Modelin poligon e, boyutlarını dikkate alarak belli bölgelerde daha kalın, burun gibi ince bölgelere doğru ilerledikçe metal kalınlıklarının azaldığını görürsünüz. Bu daha güzel, daha başarılı bir sonuç verdi mesela relatif seçeneği. Bu sayede model bu şekilde gözüküyor ve aynı zamanda bu thickness animate edilebilir bir özellik. Yani bir önceki derste yaptığım animasyon özelliğini burada da kullanabilirsiniz. Örneğin yüzüncü kareye geldiğimizde thickness aktifken I tuşuna bastığınızda buraya bir key koyar. Tekrar başa geldim ve şimdiki thickness'ı sıfırladığımda tekrar I tuşuna bastığımızda tekrar key koyar. Dolayısıyla modeliniz sahnenizde yavaş yavaş oluşturulacak şekilde anime edilir. Yani animate edilebilir bir e, özellik aynı zamanda. Wireframe hızlı e, fonksiyonlardan bir tanesi. Bunu bir önce anlattığımız derste de kombine edebilirsiniz. Add Modifier kısmında e, animasyon için kullanılan build'ı kullanırsanız mesela burada bunu da ilave ederseniz, şu anda rem, e, wireframe'in üstüne build kullandığınızda bu sefer hem e, model oluşturulur hem çizgiler aynı anda oluşmaz. Böyle arka arkaya iki efektin birlikte sonucunu görürsünüz. Bu şekilde bir sonuç elde ediyoruz. Güzel ve hızlı yöntemlerden bir tanesi obje oluşturma açısından. İşlemi terse de çevirmek mümkün. Yani e, build fonksiyonu reverse derseniz bu sefer o da sizin için mesela modeli sökmeye başlar. Yani ters çalışır. Bunu da yine tekrar kaldırdım. Randomize derseniz obje tesadüfi bir şekilde çizgilerini açarak oluşturulur. Bu da güzel bir oluşturma şekli. Mesela şu anda bütün yüzeyler farklı farklı oluşturuluyor. Bir wireframe oluşum animasyonu ortaya çıkıyor dolayısıyla. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.